Ay. Bugünlerde çok zor iş. E, tabii yani de çok zor olmazsa eğer göreceğiz. Sizden mi fazla mı diyorum, fazla demiyor muyum? Hep bir iştendir de. Olmazsa bana görsünler. Nasıl edeceğim? Nasıl vereceğim? Bilmiyorum. Küçük bir iş tek sadece. Küçücük. Bir tanecik. Herkesi çok seven işler. Ay okulumu korumalıyım. Okulumu korumalıyım. Okulumu korumalıyım. Yıkmamalılar okulumu. Ne yapacağım? Of, bilemiyorum ki. Okulumu korumalıyım. Okulumu korumalıyım. Çok güzel iş. Ama hiçbir şey yapamıyorum. Nasıl kurtarabilirim? Nasıl eğlenebilirim? Bu işler hep çok zor. Nasıl geçecek? Nasıl olacak? Bütün işler havadan uçacak gidecek. Ay, çok korkuyorum. Ah, okulumu yıkıyorlar. Koşun. İşte geldim. Siz benim okulumu mu yıkıyorsunuz? Hayırdır inşallah. Siz benim okulumu yıkacak mısınız dedim yani. Bilmiyorsanız, istiyorsanız ben deneyeyim de sonrasında göreceğim. Benden de uçacak. Benim okulumu yıkamazsınız. Hmm. Okul arkadaşlarım, siz benim okulumu mu yıkıyorsunuz yoksa bana mı öyle geliyor? Yoksa yıkmıyor musunuz? Aa. Eh, ne? Şaka mı? Okulu yıkmayacak mısınız? Ana, siz bana her gün şaka mı yapıyordunuz? Yani ben her gün size bunları mı uğraştırıyordum? Evet evet de bazenleri yani. Onları uğraştıracağımı yoksa ben de bilemem yani. Okulumu yıkacaksınız diye illaki. Benden yapmaz da uçarım böyle. Vuuu. Böyle gökyüzüne kadar uçarım ama ben hiçbir şey yapamazdım. Yoksa bana mı gelecek? Benden mi bir şey yapacak? Üstümden geçsin.
Ay, nasıl yani? Şaka mı yapıyordunuz bana? Siz bana şaka yapacağınız için mi uğraştırdınız ya? Parfümü ben mi yapacağım diyeceğim de. Ay sihirimi uçmaz yani ya. Bir küçücük iş yani. Bize yapmaz. Bir dakika süre. Onu getireceksiniz bana. Çok az süre veriyorum size. Çok az veriyorum. Marş marş. Bir, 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 iki, üç, dört, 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 beş, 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 altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Herkes şarkılarını söylesin. Oy nereye gitti bu? Herkes bizi de özlesin. Daha yapmam ama geçebilirim. Bütün sorunları çözebilirim. Her şey benim göre benim işim. Ben hallederim bu sorunları. Hemencecik yaparım. Olmasa da geçerim ama benim işim. Siz istiyorsanız bana verin yani. Ben çok da bir şey yapmıyorum da. He ne of can ya. Evime geldim ama onlar da vıdı vıdı konuşsun. Bana mı yapsınlar diye. Uf, zaten gece oldu ya. Uyusam mı ne yapsam? Sabahtan beri buradayım. Bana bir şey yaptığını bilmez. Akşam oldu zaten de bir uyusam. Uyuyayım uyuyayım en iyisi hemen. Hadi gideyim şöyle. Oo, gideyim gideyim. Oo, ne güzel yatağım da var. Hmm, gece uyumaktan bana his mi kalacak? Ay. Ay, of, güzel uyumak. Çok seviyorum. Benim işim bu. Sabah olmuş. Ne güzel iş bu. Çok sevecektim ama bana bir dakikası yok. Anlam. Ay. Of, ne kadar çok bir şey mi yapacağım da dedim ama beni hiç dinlemiyor onlar. Küçücük bir iş içindi sanki. Ay bacağım ağrıdı resmen. Gece yapmaktan bilmem ki. Ay neler yapsam.
Hayır, göremiyorum. Ne yapacağım? Ay ay of. Ay, ay, bir yemeğimi mi yesem acaba? Of, çok özledim de. Ay dur, dur. Ay. Aa, binamız yıkılmasın sakın. Binam yıkılıyor, ne oluyor? Anam anam ben... Ay e, ne yapacağız acaba? Ay bu gürültü de ne? Oo, yeter! Ay bu ne gürültüydü ya? Ay öyle sesler geldi. Hayal mi görüyorum acaba? Ay ne oluyor acaba? Ay, yoksa bina yıkılmıyor mu? Yoksa binaya bir şey mi oldu? Sular mı kesildi? Ne oluyor? Binamıza ne oluyor? Hiçbir gürültü çıkmazsa biz nasıl yapacağız? Onları da bilmiyorum. Sanki bir şey yapacağımızı bilmezsem onlar bana kurtarır da canımı beni aldırırım. Ay görmezsen geçer artık. Ne yapacağımı da bilmiyorum ama of, hiçbir şey yapmasam da beni gözden alır. Vermem hiç ona. Ay sonra ne yapacağımızı hiç bilemez. Geçer artık. Hadi şarkımızı söyleyelim çocuklar. Hadi, hadi. Sen de bize katıl, şarkılarını da söyle. Dünyada bir hisler vardır belki de görünce. Biz her gün anlarız, biz her gün görevliyiz. Çıkar belki de sokaklar. Bomboş bir sokak, neler yaptığımı bilemem senle. Görünce belki eğlenirim. Ben seni de çok severim. Her gün eğlendiğimi bilirim. Seni ettim görünce. Ben de eğlenir. Sokak bomboş bomboş. Eğlen sen de eğlen. Yapsan görmem benden. Hiçten olmazsan sen hiç eğlenmem ama olurum. Oy, ne oluyor buna? Ne oluyor?
Ay kafamı ters çevirdim, ne oluyor? Bom. Ay ama ne oluyor acaba? Bana bir şey demez mi? Au, ay. Ay. Ne oldu ama göremedim resmen. Ay gözlerim kapandı resmen. Aşağıya düşerken <laughs> seni bekliyor ben. Benim benim. <laughs> Ay sana ne yedim yarabbim. Ay sana ne diyeceğim? Siz Ay sen bana bunları mı göreceğim? Yoksa bana mı vereceğim ya? Sana göreceğim ama benimle eğlendiğini bile bilemiyor yani. Senden bana göreceğini de bilmiyor. Sonra eğleniyorum benimle böyle dans ediyor. Kolları havada böyle. Ah. Benim nensime de kılmasın. Kılmasın kız, kılmasın kız. Oh. Bayağı bir eğlendirici resmen bana vermedim ama bana böyle şarkılar söylerdim. Yoksa bana böyle geliyor. Yoksa benim de eğlendiğini mi biliyor? Acaba benim görece bana bakacak. Ne? Bana bakacak mı? Olamaz! Ay, ay kim söyledi onu olamaz diye? Ay çok korktum. Ay, bu artık olamaz. Ne olamaz mı? Ben şimdi ne yapacağım? Gidelim. Okulda neler oluyor acaba? Gidip baksam mı? Yoksa bir şey olmadı mı? Ay nasıl ya? Nasıl ya? Bunu nasıl yaparsınız ya? Öf tövbe estağfurullah. Sabır verme ya Rabbi. Bize mi katılacağım yoksa böyle bam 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 diye şarkı mı söyleyeceğim? Sesler mi çıkacak yoksa düğün gibi böyle Wow diye sesler mi çıkacak? Yoksa bana bir şey demez de. Yani um, birazcık daha düşünmem gerekiyor yani. Uh, um, um, nem, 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 no. Nasıl olabilir? Of, şey bunu halletmeliyiz ama. No, mau mau mau. Ay, mau mau. Nasıl hallederiz? Güm güm pat pat güm güm bam bam. Şarkılarımı söylersin yoksa bana mı gelecektim yok. Evet arkadaşlar, filmimiz sona verdi. Sizi çok bekledik. Şarkılarımızı söyledik. Her şeyi eğlendik. Sizi yine bekliyoruz. Hoşçakalın. Biz çok güzel sihirli dünyası maş dizisindeyiz. Maş dizisinin filmindeyiz. Çok güzel eğleniriz. Arkadaşlık veririz. Eğlendiğimizi severiz. Biz güçlü çocuklarız. Bizimle eğlen eğlen. Gördüğün canavarları hemen saklan içinden. Görmezsen sen de eğer bizi yaptır eğlenme. Seni çok seviyoruz biz. Eğleniriz biz. Eğlendiğimizi de biliriz. La la la.